Yani o kadar planlı, o kadar kötü hissettirmek için sana ne diye bağırmak istiyorum. Bizden yakın arkadaşların sevgili olmasına çok karşı değilim. Bazen konuşuyoruz eşcinsellik hakkında ve hiçbirimiz homofobik değiliz. Kişilik olarak beğeniyorum ama görünüşünü beğenmiyorum. Herkese selam, ben Aybüke Derin, kanalıma hoş geldiniz. Ben olsam ne yapardım serimizle devam ediyoruz. İlk seriden biraz bahsedeyim. Biliyorsunuz Instagram'da sürekli böyle sizin dertlerinizi dinliyordum. DM'den mesajlaşıyorduk. Abla sen olsan ne yapardın diye soruyordunuz. Sonra dedim ki bunu YouTube'a aktaralım. Şimdi siz yazıyorsunuz Instagram'dan. Instagram adresimi şuraya bırakayım. Oradan yazıyorsunuz. Sonra ben burada yorumluyorum. Tabii ki ben uzman değilim. Böyle verdiğim tavsiyeleri böyle aşırı büyütmenize gerek yok. Kendimce yorumluyorum. Siz de sevdiğiniz için ikinci seride çektim. Eğer sevilirse devam edecek. Bugün de çok güzel konular var. Birkaç tane konu seçtim. Ama herkesinkini yapmaya çalışacağım yani. Yine yazmaya devam edebilirsiniz. Şimdi video geliyor. Önce bir şunu söylemek istiyorum. İlk videoda böyle bir taciz olayından bahsetmiştim hatırlıyorsanız. Bir genç kızın tacize uğradığını, hala da uğramaya devam ettiğini, ailesine söylemediğini falan. Şimdi ben bundan bahsedince çok fazla kişi tacizle ilgili yaşadıklarını anlatmaya başladı ama çok beni aşacak şeyler, öyle söyleyeyim size. Bir video ara vermeyi düşünüyorum bu taciz olaylarına. Biraz daha böyle eğlenceli şeyler konuşalım istiyorum. Ama bir sonraki videoda böyle toplumsal şeylere daha çok önem vereceğim. Onların ekran görüntüsünü aldım. Bir sonraki videoda onlardan da bahsedeceğim. Ve çok etkileniyorum, aşırı etkileniyorum. Hani bir kız çocuğu sahibi de olduğum için aşırı etkileniyorum bu tarz şeylerden. Sizin de etkileneceğinizi düşünüyorum. Ama o içerik ayrı bir içerik olsun istiyorum. Böyle bu tarz taciz olayları, istismar olayları, kız erkek fark etmez, aile içi olaylar. Hani bunları ayrı bir video olarak çekeceğim. Bugün böyle biraz daha ilişkilerle ilgili konuşacağız. Başlamadan önce ya abone olabilir misiniz? Aslında izlenmeleri çok iyi videoların ama abone sayısı çok az. Şu aşağıdaki butondan abone olun istiyorsanız. Bekleyeyim ben 1-2 saniye. Olduysanız devam ediyoruz. İlk konuyu anlatıyorum. Erkek arkadaşım askerde. Normalde de toksik bir ilişkimiz vardı. Fakat bitmedi o süreçte. Askere gitti. Oranın da psikolojisiyle bana inanılmaz kötü davranıyor. Her şeye kızıyor, laf ediyor, sorun çıkarıyor. Artık tahammülüm de kalmadı. Bu durumda şimdi ilişkiyi bitirdiğimde ben mi suçlu olacağım, askerdeki çocuğu terk etmiş mi sayılacağım demiş. Şimdi ben olsam ne yapardım? Zaten sen en başına söylemişsin. Toksik bir ilişki bu. Zaten sıkıntılar yaşıyormuşsunuz. Ona rağmen bitmemiş. Hani zorlamışsınız. Askere gidince de artmış. Yani ben şunu çok anlamıyorum. İyi koşullardayken zaten insan iyi davranmalı bence. Evindesin, konfor alanındasın, sıkıntın yok. O zaman sevgiline iyi davranırsın zaten. Ama kötü bir koşuldayken iyi davranırsan ben o zaman senin nezaketli biri olduğunu anlıyorum. O zaman hah diyorum ya, bu gerçekten kibar bir insan, fedakar bir insan. Hani o koşulda bile beni düşünebiliyor diyorum.
Şimdi zaten normal koşullarda da kötü davranıyormuş. Bir de askere gitmiş, orada daha da kötü davranmaya, işte her şeye karışmaya, hakaret etmeye, kızmaya başlamış. Şimdi kimsenin kimseye hakaret etmeye hakkı yok. Bu bir. İkincisi de ben kimsenin ayrılma taraftarı değilim. Burada söylediğim şeyler bir şeylerin iyiye gitmesi için. Şimdi diyelim ki toksik bir ilişkiniz var. Burada olduğu gibi askerde olduğu için daha da artmış. Ben şu an ayrılmanı doğru buluyorum. Ayrılırsın, bir de orada daha çok yalnız kalabilecek, daha çok böyle ilişkiyi kendi içinde değerlendirecek, biraz daha kendine çeki düzen verecektir diye düşünüyorum. Olur ki vermedi. Geri döndü, konuştunuz, olmadı, zaten bu olmaması gereken bir ilişkiymiş. Ama belki kendi farkına varıp sana haksızlık ettiğini anlayıp dönüşte çok daha iyi bir ilişki sahibi olacaksınız. Neden olmasın? O yüzden ben şu an ayrılmanı doğru buluyorum. <laughs> Ama dönüşte de şans verebilirsin eğer bir şeylerin farkına vardıysa. Askerdeki arkadaş da bilmiyorum onlar video izleyebiliyorlar mı? Koşullarınız kötüyken sevdiklerinizin canını sıkmayın. Döndüğünüzde onlar sizin yanınızda olacaklar. Devam ediyoruz. Sadece asker için değil, bütün kötü koşullarda olanlar için. 2 yıllık evliyim, henüz çocuğum yok. Bu konuda konuşup duruyorlar. Dert etmiyorum ama belli bir süreden sonra insanın canını sıkıyorlar. Moralini düşürüyorlar. Ne yapacağım ben bunlarla demiş. Bunlarla ne yapacağız gerçekten böyle. Bazen ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Böyle herkese, böyle büyük bir kesime sana ne diye bağırmak istiyorum. Sana ne kardeşim, sana ne? Yani böyle sağlık sıkıntısından dolayı olmuyor olabilir. Ki bu bizim toplumumuzda böyle bir eksiklik olarak görünüyor ama yani mesela böbreği yoksa bir insanın normal ya da başka bir hastalığı varsa normal ama eğer çocuğu olmuyorsa onu yerden yere vurmamız gerekiyor. Dedikodusunu yapmamız gerekiyor çocuğu olmuyormuş diye. Hele ki bunlar bir de çocuk isteyen insanlarsa onlara böyle canını daha da acıtmamız gerekiyor ki böyle işte olmuyor, olmuyor, olmuyor mu diye sormamız gerekiyor. Belki de sen buraya bir şey yazmamışsın. Belki de çocuk istemiyorsunuz. Ki çok normal ya, çocuk aşırı büyük bir sorumluluk. Yani kendi çocuktan önce ve çocuktan sonra diye hayat ikiye ayrılıyor. Mükemmel güzellikleri var. Yaşama insanın sebebini arttırıyor. Yani böyle yaşama tutunmasını arttırıyor çocuk gerçekten. Ama bazı insanın keyif aldığı şeyler farklıdır. Kendi özgürlüğünden keyif alıyordur. Çıkıp gezmekten keyif alıyordur. Birinin sorumluluğunu almamaktan keyif alıyordur. Ya o zaman o insana da sormayacaksın. Yani herkes çocuk yapmalı diye bir kural yok. Bu toplumsal bir mesajdı. Şimdi sana geliyorum. Sen ne yapmalısın? Bir önceki videoda da bahsettim. O videoyu da izleyin ya. Şuraya linkini bırakayım. Şöyle. Şimdi size sordu. Çocuk yapmayı düşünmüyor musun? Çocuğunuz olmuyor mu diye. Mesela cevap vermeyin. Bir cevap vermediğinizde karşı tarafın ne yapacağını böyle tepkisiz kalın. Yani o sorunun sorulmasını istemediğinizi gözlerinizle dahi belli edebilirsiniz. Şimdi siz olmuyor derseniz niye olmuyor? Doktora gittim ya da düşünmüyorum. Niye düşünmüyorsun? Olmuyor mu? Düşünüyoruz. Ha, düşünüyorlar ama olmuyor o zaman.
Yani böyle sürekli bir art niyet arayacak bunu soran insan. Ya belki iyi niyetle soruyor diyeceğim ama yani iyi niyetle de sana ne? Yani iyi niyet her zaman, iyi niyetle sorulan sorular her zaman iyi niyete ulaşmıyor. Yani şöyle mi sanıyorsunuz? Bunlar 2 yıldır evlilermiş. 2 yıldır hiç akıllarına gelmedi hani çocuk yapmayı düşünmek ya da işte çocuk yapmama kararı almak. Sen sorunca ha akıllarına geldi, dedi ki tamam ya çocuk yapalım, iyi ki söyledin mi olacak yani olmayacak. O yüzden herkesi kendi hayatına bırakın. Kimsenin hayatına kimse karışmasın. Abla, üniversitede en yakın arkadaşım erkek. Böyle olunca çevremdeki herkes siz neden sevgili olmuyorsunuz, çok yakışırsınız diye baskı uyguluyor. Artık cidden rüyalarımda falan görmeye başladım. Sence yakın bir arkadaşla sevgili olmak onu kaybetmek mi demektir? Onu çok seviyorum aslında ama arkadaş olarak. Ama artık bu baskılardan sonra çok düzgün birisi neden olmasın ki <laughs> diye de düşünmüyorum değil. Ama onu arkadaş olarak da kaybetmek istemiyorum. Şimdi bak, bu konuya ben iki açıdan bakarım. Gerçekten iyi bir arkadaş bulmak çok zor. Eğer çok sevdiğim bir arkadaşsa onu ömür boyu kaybetmemek çok önemli. Ama çok iyi arkadaş olup çok iyi eş olan insanlar da var. Yakın arkadaşlar gerçekten iyi de çift oluyorlar. Çünkü birbirinizin nasıl eğlendiğini biliyorsunuz. Çok trip atma falan filan olmuyor. O yüzden yakın arkadaşların sevgili olmasına çok karşı değilim. Onun tabii ki sevdiği biri yoksa, sevgilisi yoksa falan filan, hani bu koşullardan bahsediyorum. O da senden hoşlanıyorsa ama o sana karşı bir şey hissetmiyorsa da, eğer böyle bir durum olduğu için arkadaşlığınız bozulursa da çok üzülürüm. Eğer istiyorsan, bu kadar insanların söylemesinden çok etkilendiysen, o da çok iyi biri ise bence onun nabzını ölç. Belki o da bir fırsat bekliyor. Ama o bir fırsat beklemiyorsa, kesin eminsen ben arkadaşlığınızı kesinlikle bozmanızı istemem. Çünkü yani bu tarz şeylerden dolayı bozulan arkadaşlıklar tekrar toparlanmıyor. Hakkında hayırlısı neyse olsun. Yani ne yapardım diye düşünüyorum. Önce bir onun nabzını yoklardım. Çünkü şu an aşık değilsin. Sadece mantık olarak kafana yatıyor. Biraz etkilenmeye başladın. Onu bir ölç. Ona göre hareket et. Bu konu biraz LGBT ile alakalı. Hatta bana Instagram'dan çok soruyorsunuz da onunla LGBT ile ilgili ne düşünüyorsun falan diye. <laughs> Birkaç kişiye de cevap verdim. Sadece bir cümle yazıyorum. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Peki bununla kısıtlanacak bir şey değil de. Yani uzun uzun anlatmaya gerek yok. Herkesin duyguları, herkesin hayatı, herkesin hormonları sizi bir ilgilendirmesin. İnsanların canını bir sıkmayın. Şimdi bir arkadaş yazmış ama bu konu tam olarak cinsel kimliği hakkında çok da bilgi sahibi değil bence. Ne yapması gerektiğini bilmiyor. Bu konuyu okuyayım bir, sonra beraber yorumlayalım. A ve B kişileri birbirleriyle kuzen. Yani bu böyle kodlamış A, B, C şeklinde 3 kişi var diyor. Bunlar hepsi beraber oturuyorlarmış. Çünkü çok karışık olmuş. Ben size biraz daha özetleyeyim. Yazan kişi 16 yaşında, diğer kişiler 18 yaşındalar. Bunların 4'ü çok yakın kız arkadaşlar.
İki tanesi kuzen. Hepimiz çocukluk arkadaşıyız ama kuvvetli bir ilişkimiz var. A kişisi benim ilk arkadaşım ve onu daha çok seviyorum. Hatta sanırım ona karşı başka bir duygu besliyorum. Fakat ona aşık olduğundan emin değilim. Bazen konuşuyoruz eşcinsellik hakkında ve hiçbirimiz homofobik değiliz. Saygı duyuyoruz. A kişisine itiraf edersem arkadaşlarımızın kardeşlik bağımızın zedelenmesinden çok korkuyorum. Her anında aklımda biraz fazla düşünüyorum ve hep onun yanında olmak istiyorum. Sarılıp bırakmamak, her nefes alışımda kokusunu duymak istiyorum. Her solanda bunları kendime itiraf edemiyorum. Ama maneviyatım kırılıyor. Belki de ilk arkadaşım olduğu için ve çok benzediğimiz için ayrı bir sevgi besliyorumdur. Umarım öyleyimdir demiş. Yani şu an şöyle arkadaşı olduğu için, çok sevdiği için mi sürekli onunla olmak istiyor? Yoksa hem cinsine bir aşk mı duyuyor? Buna karar veremiyor. Bununla ilgili aslında benim çok söyleyeceğim bir şey yok. Çünkü işte cinsel kimlik belirleme, hormonlara bakılması, yönelimler, 16 yaşında bir ergen, hani bunlar psikoloğun yapacağı işler. Benim yapacağım işler değil. Benim bulunacağım tavsiye, diyor ki işte ona karşı bir şeyler hissediyorum, arkadaşlığın bozulmasından korkuyorum diyor. Dördünüz çok yakın arkadaş mısınız? Hani kardeş gibiler, öncesini de anlatmış. Çok yakın arkadaşsınız. Eğer böyle bir yönelimin varsa bile bence arkadaşının yönelimi, kızlara mı erkeklere mi bilmiyorum ama eğer erkeklere ise bence kesinlikle böyle bir şeye açılma, arkadaşlığını kaybedersin diye düşünüyorum. Başka birini seversin, kimi seversin bizi ilgilendirmez. Ama benim tavsiyem arkadaşlığınızın bozulmaması için arkadaş olarak sevmeye devam et bence. Bu kadardı. Bir tane arkadaşımız diş hekimi, uzmanlık sınavına hazırlanıyor. Bir tane arkadaşı var. Hayatını oturtmuş, evlenme niyetinde. O da bu arkadaşla evlenmek istiyor. Kişilik olarak beğeniyorum ama görünüşünü beğenmiyorum. Şu an yanıt bekliyor. Olmayacaksa olur deyip umut verip üzmek de istemiyorum. Sizce evli bir insan olarak evlilikte dış görünüş ne kadar önemli? Beğeniniz yoksa bile karakteri için kabul eder miydiniz, yoksa arkadaşlık gibi olmaz, mutsuz mu olurdunuz? Şöyle kısaca özetleyeyim. Bu arkadaş diş hekimi, sınava hazırlanıyor ve evlenmeyi de çok istiyor. İstedikçe de olmuyor. Böyle yalnız olmak istemiyormuş falan. Bir tane arkadaşı var. 3 yıldır çalışıyor, hayatını oturtmuş, evlenmek niyetinde. Birbirlerini çok iyi tanıyorlar. Sadece son birkaç yıldır görüşememişler. Kişilik olarak beğeniyorum ama görünüşünü beğenmiyorum. Şu an yanıt bekliyor. Olmayacaksa olur deyip umut verip üzmek de istemiyorum. Sizce evli biri olarak evlilikte dış görünüş ne kadar önemli? Hiç beğeniniz yoksa bile karakteri için kabul eder miydiniz? Yoksa arkadaşlık gibi olmaz, sonra mutsuz mu oluruz? Evet, gelelim dış görünüş konusuna. <laughs> Bence erkekler için dış görünüş biraz daha yüksek ama kadınlar için değil ya. Bak şöyle söyleyeyim size. Dünyanın en yakışıklısı olsun, size güzel hissettirmiyorsa, sizi böyle nasıl diyeyim sevgiye boğmuyorsa hiçbir önemi yok. Onun yakışıklı olmasının, iyi olmasının, yani sevgiyi hissetmek karşınızdakini böyle büyülü yapıyor. Yani kimin kocası dünyanın en yakışıklısıdır ki, ama sorsanız seven birine Onun için en yakışıklı odur. Yani sevdiğinizde asla başka bir yakışıklı da olsa normal yakışıklı bir diyorsun. Ama eskiden dış görünüşünü beğenmediğin eşine aşık olduğunda herkesten çok beğeniyor olacaksın bence. Ama sevmek önemli. Yani şu an şuna katılmıyorum. İşte ben yalnızım, onun her şeyi oturmuş falan filan mantıklı olur. Pek anlamıyorum. Yani sadece mantıklı olmaz. Bir şeyler hissetmen lazım. Ufak da olsa bir şeyler hissediyorsan, şans vermek istiyorsan görünüş için bence kesinlikle erteleme. Seversen zaten o sana dünyanın en yakışıklısı görünecek yani. Ve sana iyi hissettirdikçe sen bir kere özgüvenin artacak. Özgüvenin arttıkça mutlu olacaksın. Ve mutlu olduğun için o mutluluğu kaybetmek istemeyeceksin ki. Ona daha sıkı sarılacaksın yani. O yüzden eğer karakteri iyi biri ise, seni gerçekten seviyorsa, yani o da şu mantıkta olması. Aa işte bu kız diş hekimi, tamam işte mantığıma yatıyor, evlenelim değilse, seni gerçekten seviyorsa mutlu olacağınızı düşünüyorum. Zaten 2 yıldır görüşmüyormuşsunuz. Çok yakın da arkadaş değilsiniz bence siz. Hani arkadaşlığınızın bozulması gibi bir durum da olmayacak. O yüzden şans verilebilir. Sadece dış görünüşte sıkıntı. Ah, gelelim dedikoduya. Dedikodu tabii ama ben burada hiçbirinin ismini vermediğim için falan içim bayağı rahat, böyle konuları konuşuyoruz. Kimden bahsediyoruz, neden bahsediyoruz hiç belli değil. O yüzden böyle çok rahatlıyorum. Abla inşallah görürsün. 9 yıllık bir kız arkadaşım var. Kız yazıyor bu arada bunu. Kızlar arasında kıyafet, makyaj ne olursa sürekli konuşulur ya, biz de öyleyiz. Ama artık karşı tarafın tarzı olmamasına rağmen ben ne atarsam çok benzerini alma evresine döndü. Ya da gidiyor aynısını favlıyor. Sürekli sürekli olunca insan bir kıskanıyor mu acaba, düşünmeden edemiyor. Bir yıl konuşmadık. Şu an konuşuyoruz ama hala aynı. Takıntılı gibi geliyor onun davranışları bana. Kendisini seviyorum. Arkadaşlığımızı bozmak istemiyorum ama bu enerji de beni yoruyor. Ne düşünüyorsun sen bu konuda? İnşallah görürsün. Bir de mesele gösterdiğim şeyi hiç, hiç görmemiş gibi aa ben bunu çok beğeniyorum diyor. Pembe bir şey atıyorum mesela bu ay pembeye taktım diyor. <laughs> Help me demiş. Ya var ya bu olayı çok yaşadım ben ya. Gerçekten. Yani böyle bazen iki kız arkadaşın arasında gizli bir hayranlık olur. Bu kıskançlık kötü bir kıskançlık değil bence. Şöyle sana ufak bir hayranlığı var ama bunu da kendine yediremiyor. Nasıl söyleyeyim, aa ben ona hayranım diyemiyor. Kendi beğendiklerini, yani senin beğendiğini kendi beğendiğiymiş gibi gösteriyor. Ben seni sevmediğini düşünmüyorum. Seni sevdiği için ve ufak bir hayranlık duyduğu için böyle senin yaptığın şeyleri sanki kendi yapıyormuş gibi, kendi beğeniyormuş gibi ya da senin gösterdiğin bir şeyi giyiyormuş gibi. Bence bunu olumlu yönden bak ya. Seni gerçekten nasıl diyeyim, kendinden bir tık yukarıda görüyor. Öyle söyleyeyim sana. Sana duyduğu hayranlığı da tabii ki sana açıklayamıyor. Ben sana hayranım falan diyemiyor. Bu onun bir tık eksikliği. Yani ben olsam mesela çok beğeniyorum tarzını derim. Mesela senin tarzın çok güzel ya, çok beğeniyorum diyebilirim. Ama o sana da biraz özendiği için bunu söyleyemiyor. Çünkü çok beğeniyorum dese kendi de aynısını giyiyor. Biraz itiraf edemiyor. Ama seni seviyor. Kesinlikle bunun için arkadaşlığını bozma. Devam edin. Yani şöyle, ben kıskançlığın şöyle olmasından korkarım. Hani onun olmasın benim olsun. Ya da senin mutluluğunla mutlu olmaması. Mutsuzluğunla oh ya hani hayatında her şeyde iyi gitmiyor diye böyle haz duyması. Ben bu tarz kıskançlıklarda arkadaş bozmaya okeyim. Ama Böyle tatlı kıskançlıklarda arkadaşlığını bozma ve mutlu ol yani. Gerçekten seni çok beğeniyor. Çok beğendiği için de bunları yapıyor. İlla sana söylemesine gerek yok. Sen biliyorsun zaten kendi tarzını, her şeyini. Son olarak bir tane daha konu anlatıyorum ve bitiriyorum. Aslında çok konu var ama sığmaz ben çok konuştuğum için. Merhaba, öncelikle önceki videolardaki anlatılanlar bana da yardımcı oldu. Bu konuda teşekkür ederim. Benim de küçük eltimle bazı problemlerim var. Sürekli laf sokuyor. Ama bunu öyle bir yapıyor ki laf soktuğunu sonradan anlıyorum. Evime geliyor, evin ilk kez böyle kokuyor, temizlik mi yaptın diyor. Senin yüzüğün gibi yüzük hayatta takmazdım diyor. Kiloma her görüştüğümüzde yorum yapıyor. Gelinliğimden tutun kıyafetime kadar kötü yorumu var ve daha neler neler. Dalga geçerek yaptığı, şakaya vurduğu için başlarda çok sabrediyordum ama artık sabrım kalmadı. Aile ilişkileri zarar görsün de istemiyorum. Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Lütfen fikir verebilirsiniz demiş. Gelelim ay işte. Az önceki kıskançlık var, bir de bu kıskançlık var. Anladınız mı? O kıskançlık değil, o hayranlık. İşte kıskançlık burada başlıyor. Biraz daha uzun yazmış aslında. İşte mesela temizlik takıntım var, eve gelip böyle böyle diyor. İşte kedisi var, kedisinin çiş yaptığını falan <laughs> söylüyormuş. Buraya çiş yapmış falan diye, oysa ki yapmamış falan. Hakaret de etmiyor. Bakın söylediği cümleye bakın şimdi. Evin ilk kez böyle güzel kokuyor, temizlik mi yaptın diyor. Normalde evin kirli kokuyor, pis kokuyor yani senin. Şu an temizlik mi yaptın? Hani normalde temizlik yapmazsın. Yani o kadar planlı, o kadar kötü hissettirmek için. Ya böyle insanlar gerçekten var. Benim hayatımda oldu mu gerçekten oldu. Moralimi düşürmek istiyor. Yani modumu düşürmek istiyor. Bir şeyleri başarmamı istemiyor. Ya da işte kıskanıyor. Neyse. Direkt modumu düşüremeyeceğini bildiği için bu tarz şeyler. İşte şunu giyinseydin. İşte bu güzel olmamış. Ya güzel olmamış da demiyor da ilk defa bir güzel bir şey giydiğini gördüm. Mesela böyle bir cümle. Bu tarz ilişkinin ben herhangi bir tarafa fayda sağladığını düşünmüyorum. Hatta şu an eltisi de ya içini kemiriyor, kemiriyor, kemiriyor kıskançlık. Senin de of ya niye bana o lafı soktu ya da akşam aa bu bunu demek istedi diye böyle canı sıkılıyor. Yine ilk videoya dönüyoruz. Mesafe. Kesinlikle bu tarz ilişkilerde mesafe koymak gerekiyor. Mesafeli olursanız hani bu şakayla karışık. Şu an çok moda böyle. Sosyal medyadaki insanlar böyle kötü şeyler söylemeyi şey sanıyorlar, dürüstlük sanıyorlar. Böyle hakaret etmeyi, insanlara laf sokmayı. Ha ben ama dürüstüm ben, ama ben samimiyim. Hani bence samimiyetle insanların böyle canı sıkmak aynı şey değil. Burada bir anlaşalım. Samimiyetine güvenip şakayla karışık senin canını sıkmaya çalışıyor. Asla izin verme. Seni deli gibi kıskanıyor. Adım gibi eminim yani. Bunları yapan bir insan kesinlikle kıskanıyordur. Senin canını sıkmak için. İşte giydiklerine falan filan laf ediyormuş. Kilosuna laf ediyormuş. Ki <laughs> çok da güzel birisi.
Fotoğrafını gördüm. Aşırı güzel birisi. Fiziği de çok güzel. Bayağı zayıf, uzun boylu. Yani kıskanıyor. 2 kere 2 4. Yapman gereken de yine 2 kere 2 4. Mesafe koymak. Tabii ki eltin olduğu için görüşmek zorundasın. Ama senin bir şeylerini yorumlamasına izin verme. Hani şakayla karışık bile bir şey dese, yani o an fark edersen ya şakayla karışık bunu mu demek istiyorsun? Hani anlayamadım de ki senin aptal olmadığını, bir şeylerin farkına vardığını varsın. O da ona göre davransın. Davranmıyorsa da görüşmezsin. Ben <laughs> linçlenirim diye düşünmüştüm. İlk videoda küslük o kadar da kötü bir şey değil diye. Şimdi de söylüyorum. Hiç kimse de tepki vermemiş ona. Küslük o kadar da kötü bir şey değil. Ama küslük dediğim kavga edip tartışıp saç saça baş başa değil. Bir süre görüşmezsin. Görüşmelerini ertelersin, ertelersin, ertelersin. O artık senin onunla görüşmek istemediğini anlar. Ve o da çok sık görüşmez. Bu kadar basit bir şey. Tabii ki aile ortamlarında bir araya gelirsiniz ama en azından bireysel bir araya gelmezsiniz diye düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadardı. Bitmez, daha bir sürü var. Yazın bana Instagram DM'den. Onları da yorumlayalım. Böyle değişik hikayeleri bekliyorum. Aile içi olur, arkadaşlık ilişkisi olur. Güzelce yorumlayacağız. Bir de bu konuları siz de yorumlayın. Ya siz olsaydınız ne yapardınız? Yorumlarda konuşalım. Biraz böyle sohbet etmek istiyorum. Hani beni destekliyorsunuz biliyorum ama işte ben olsaydım şöyle yapardım. Ya da benimle aynı düşünmüyorsanız yazın aşağıya. Konuşalım. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.